Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif Nazlı. Bugün sizi dondurmayla karşılıyorum arkadaşlar. Kışın arkadaşlar havalar şu an hala soğuk ve dışarıda bayağı bir rüzgar var. Ama ben yine de meydan okudum. Meydan okudum. Yani soğuğa meydan okudum arkadaşlar. Dondurma yiyeceğim. Arkadaşlar yiyebilirsiniz. Çok güzel tadı bu. İlk yiyişim olmayacak. Bundan bir kez daha yemiştim arkadaşlar. Onun için arkadaşlar neyse hemen yemeye başlayalım da bir dakika. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben soğan meydan okuyup bu dondurmayı yiyeceğim ama <laughs> size tavsiye etmiyorum. Yani bu dondurmayı yiyebilirsiniz. Çok güzel bir dondurma. Tadı güzel yani. <clears throat> Ama arkadaşlar siz de soğuğa meydan okup bu dondurmayı <laughs> yemeyin. Neyse başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fiyatı neredeyse çok ucuz yani bedava gibi. Fiyatı 1 TL arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu bütün marketlerde bulabilirsiniz. Yani ben bu arada Algida'nın markası. Ben Algida'nın markasını seviyorum arkadaşlar. Yani Algida markalı olan yiyecekleri seviyorum yani. Yiyecek derken dondurmaları. Evet arkadaşlar bizi şöyle bir nasıl söyleyeyim böyle kabuklu mabuklu bir şey karşılıyor. <laughs> Kabuklu mabuklu. Evet arkadaşlar şöyle ben çekim mekanıma geçeyim. Şöyle arkadaşlar bir kabuk <laughs> bir fındıklı böyle çok güzel bir dondurma karşılıyor. Bu arada arkadaşlar sizin de almanızı tavsiye ederim. Çok tadı güzel ve çok ucuz. Yiyelim. Hava da bu arada çok soğuk arkadaşlar. Daha demin ceketsiz dışarı çıktım ve dondum. <laughs> Çok güzel arkadaşlar tadı. Arkadaşlar Arkadaşlar bazı kişiler var. Bir dakika, dudağım kirlenmiş mi ona bakıyorum. Arkadaşlar bazı arkadaşlar var diyeyim. Yani kişiler neyse vesaire işte. Arkadaşlar onlar dondurma yiyorlar. Ağzı yüzü hep dondurma oluyor arkadaşlar. Ben yani öyle ağzım yüzüm dondurma olmasını hiç hoş bulmuyorum. Yani dondurma olsa bile yanında peçete bulunduruyorum. Şu an yanında yok ama arkadaşlar yani temizle. Yani temizlemek için elinizi sürmenize asla gerek yok. Böyle yapsanız zaten geçebilir. Şöyle de yapsanız geçebilir. Evet arkadaşlar, yemeğe devam edelim. Arkadaşlar arada bir böyle külahta dondurma alıyorlar işte. Dediğim gibi ağzına yüzüne bulaşıyor. İnsan bir yanına selpak taşır ya, değil mi? <laughs> Ne bileyim yani çok iğrenç duruyor. Ben hoşlanmıyorum. Hoşlanmıyorum ben yani. Ben sevmiyorum. Ama yine arkadaşlar çok güzel tadı. Bu arada yine de gibi ağzımda bir şey yok değil mi? Evet arkadaşlar. Sizin de almanızı mutlaka mutlaka tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bazı arkadaşlar, yani bazı kişiler diyeyim, benim mimiklerimi <laughs> çok beğeniyorlarmış. Onlara teşekkür ediyorum. Şöyle yapışımı bir de şöyle şöyle yapıyorum arada bir. Gözlerimi kaydırıyorum. Onları çok beğeniyorlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar gözümün buraları parıldıyor ama aslında far falan yok yani. Kamerada öyle gözüküyor. Evet, şuraları far var gibi duruyor. Ama arkadaşlar öyle bir şey yok gözümde. Ben makyaj kullanmıyorum. Yani ailem izin vermiyor. Makyaj <laughs> zaten kusura bakmayın. Pardon arkadaşlar, makyaj dedim. Zaten arkadaşlar ben yani yüzümün kötü olmasını istemem. Zaten yüzüm doğal güzel. Onun için arkadaşlar yani boşa makyaj yapıp yüzünüzü kötü yapmayın bence yani. Ben tavsiye ediyorum öyle. Evet arkadaşlar, neredeyse, yani neredeyse <laughs> değil de bayağı bir var hala. Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Ha, bunun böğürtlenlisi de var arkadaşlar. İçinden yani böğürtlen derken yok, böğürtlen değildi. Ne diyor? Herhalde böğürtlendi. Tam yaban mersini de olabilir arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum ama ondan da var arkadaşlar. Şöyle dışı yine şurası da çikolata kaplı. Yine şurası da aynı çikolata kaplı ama içinde böğürtlen var arkadaşlar. Yani böğürtlen sosu mu diyeyim, böğürtlen mi diyeyim bilmiyorum. Tüm böğürtlen değil arkadaşlar yani. Yani böğürtleni tüm açıp içine yok öyle yok. Yani arkadaşlar öyle de yapmazlar zaten. Zaten arkadaşlar ben sayayım neden 1 TL. Arkadaşlar şu çöpe bakın, şu gördüğünüz odun parçasına 25 kuruş veriyorlar. Şu dışındaki kaplı olan çikolataya bir 25 kuruş daha veriyorlar. Sonra şu üstündeki fındıklara 25 kuruş daha veriyoruz. Sonra içindeki şu çikolataya 25 kuruş daha veriyoruz. Ettiği 1 lira arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani hem çöpü hem o üstündeki fındıklar ve çikolata kaplısı, bir de içindeki çikolata. Ondan diye yani kakao diyeyim. Ondan diye ben 1 lira diye düşünüyorum. Yani 25, 25, 25, 25, 50 fındıklarını diyorum. Bakın odunu 25 kuruş. Fındıklarıyla birlikte 50 kuruş ediyor. Sonra çikolata kaplısı 75 kuruş ediyor. Yani o da 25 kuruştan sayarsak. Sonra bir de içindeki şu kısım var. Çikolatalı kısım. Orada işte arkadaşlar 25 kuruş ediyor. 1 TL oluyor toplamda. Arkadaşlar bunda bu aralarda yani bu arada bunda arada bir bedava çıkabiliyor. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şu kısımda bir dakika göstereceğim. Şu üst kısımdaki çubuğunun yarısında arkadaşlar. Şöyle Kalp gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Algida'nın simgesi diyeyim daha doğrusu şöyle. Arkadaşlar ondan çıkıyor. Ama arada bir. Kesin çıkmıyor arkadaşlar. Ondan çıkıyor ve bedava bir daha gidip alabilirsiniz. Bir daha çıkarsa bir daha, bir daha çıkarsa bir daha, ama en sonunda çıkmazsa çok kötü oluyor. Ama arkadaşlar çok da dondurma yemek de çok faydalı bir şey değil. Yani günde demişim, haftada 2-3 kez falan yiyebilirsiniz yani. 2-3 kez bile değil, 2 kez falan yani. Ben arkadaşlar bu hafta bu benim ikinci dondurmam oluyor. Bana şimdilik bu dondurma yeterli. Fazla dondurması. Yani her şeyin arkadaşlar fazlası zarardır. Bunu biliyorsunuz. <laughs> Şu çikolata kaplısını çıkartacağım. Arkadaşlar dondurmam düşecek gibi duruyor. Onun için şu kağıdı altına, kağıt demişim, ambalajı altına tutacağım.
Geçti mi? Geçti. Ha, gidiyor gidiyor gidiyor. Dondurmam gidiyor. Bedava. Bedava çıktı. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bay bay.